Vasistdas ile İki Ülke Tek Gündem'e hoş geldiniz. Mart ayının ilk bülteniyle birlikteyiz ve size güzel de bir haberle gelmek istiyoruz. YouTube platformumuzun yanı sıra artık podcast'imiz aracılığıyla da haberlerle yanınızda olacağız. Spotify gibi platformlardan Vasistdas adıyla bize ulaşabilir ve bültenimizi dinleyebilirsiniz. Podcast'imizi takip etmek için açıklamaya bıraktığım linkten aramıza katılabilirsiniz. Peki yeni haftada neler oldu? Hadi isterseniz başlayalım. Mannheim şehir merkezinde 3 Mart pazartesi günü bir sürücü aracıyla kalabalığın arasına dalarak 83 yaşındaki bir kadınla 54 yaşındaki bir erkeğin hayatını kaybetmesine ve 14 kişinin yaralanmasına yol açtı. Alman uyruklu olduğu öğrenilen saldırgan Ford Fiesta aracıyla karnaval kutlamalarının gerçekleştirildiği yaya bölgesine aracıyla daldı. Yayalara çarptıktan sonra kaçmaya çalışan sürücünün peşine Pakistan uyruklu taksici Afsal Muhammed düştü. Ren Nehri üzerindeki Ludwigshafen'a giden köprünün girişinin önünde başarısız bir dönüş manevrası yapan saldırganın önünü kesti. Aracından inerek limana doğru kaçmaya çalışan saldırganı ise polisler tutukladı. Sürücünün daha önce hafif suçlarının olduğu öğrenildi. Ek sıfatlı neo-nazi faaliyetlerini izleyen grubun açıklamasına göre saldırganın aşırı sağ ile bağlantısı bulunuyor. Şahıs 2018'de aşırı sağcı gösterilere katıldı ve aynı sene yaptığı sosyal medya paylaşımlarından dolayı anayasaya aykırı semboller kullandığı gerekçesiyle cezaya çarptırıldı. Polis ise şahsın saldırısının radikallikten değil akıl hastalığından kaynaklandığını açıkladı. Yetkililer şahsın tıbbi kayıtlarıyla bu durumu belgelerken saldırganın 2024'te hastanede tedavi gördüğü tespit edildi. Federal İçişleri Bakanı Nancy Faeser olay yerine 10 dakika içerisinde yaklaşık 30 polisin intikal ettiğini söyleyerek polis olağanüstü bir iş çıkardı, artık soruşturma makamlarının işini yapmasına izin vermenin zamanı geldi. Korkunç bir eylemdi, gündüz vakti güzel havada, öğle tatilinde dışarıda çok sayıda insan varken yaşanan bir dehşet dedi. CDU lideri Friedrich Merz ise kurbanlar ve ailelerinin acısını paylaşıyorum. Bu olay ve geçtiğimiz aylarda yaşanan korkunç eylemler bize şunu hatırlatıyor. Bu tür eylemleri önlemek için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Almanya'nın tekrar güvenli bir ülke olması gerekiyor düşüncesini paylaştı. 23 Şubat seçimlerinin ardından sandıktan CDU/CSU zaferle çıkarken koalisyon görüşmeleri devam ediyor. Birlik açık bir şekilde SPD ile koalisyon yapmak istediğini söylemişti. İki parti savunma konusunda bütçenin arttırılmasına ilişkin uzlaşmaya vardı. CDU lideri Merz meclisi görüşmeye davet ederek savunma bütçesinin arttırılması için borç freninde esnemeye gidilmesi ve altyapı için 500 milyar euro tutarındaki borç paketinin onaylanmasını istiyor.
Gelişmelere geçmeden hemen önce borç freni konusuna girelim ve ne olduğuna dilerseniz bir bakalım. Borç freni devletlerin aşırı borçlanmasını önlemek amacıyla uygulanan bir mali kural ve Almanya'da 2009 yılında anayasaya eklendi. Bu kural federal ve eyalet yönetimlerinin bütçe açıklarını sınırlamasını zorunlu kılar. Almanya'nın kamu maliyesinde sürdürülebilirliği sağlamak, borç yükünü azaltmak, ekonomik krizlere daha sağlam bir bütçeyle girmek için getirilen borç freni bir yandan da kamu yatırımlarını kısıtladığı, altyapı ve savunma harcamalarına yeterli bütçe sağlanamadığı sebebiyle sürekli tartışma konusu olmaya devam ediyor. Hatta hatırlarsanız Almanya'da seçim öncesindeki Ampel hükümeti tam olarak borç freni sebebiyle dağılmıştı. Başbakan Olaf Scholz ekonomik durgunluğu aşmak için devlet harcamalarını arttırmayı ve anayasal borç frenini esnetmeyi önermiş. FDP lideri Christian Lindner ise borç freninin askıya alınmasının anayasal yeminle çelişeceğini belirterek teklife karşı çıkmıştı. Scholz, Lindner'ın bu tutumunu hükümetin işleyişine engel olarak görerek 6 Kasım 2024'te kendisini görevden almıştı. Lindner'ın görevden alınmasının ardından FDP hükümetten çekilmiş ve koalisyon fiilen sona ermişti. Borç freni konusunu detaylıca öğrendiğimize göre şimdi habere devam edelim. Alman basınına göre Bundestag 13 Mart'ta eski yapısıyla toplanacak ve bu oturumda 500 milyar euroluk altyapı fonu ve savunma bütçesine ayrılacak tutar için borç freninin gevşetilmesi konusu görüşülecek. Ardından 18 Mart'ta da oylama yapılması bekleniyor. Yeni Bundestag ise ilk oturumunu 21 Mart'ta yapacak. Yeni koltuk dağılımıyla birlikte Sol Parti ve AfD savunma harcamalarının arttırılması yönündeki tasarıyı reddetme hakkına sahip. Tam da bu nedenle SPD ve Birlik eski Bundestag dağılımına göre yasayı onaylatmayı hedefliyor. 3'te 2 çoğunluğa erişebilmek için Yeşillerin desteği de önem arz ediyor. Ancak demokratik açıdan bakıldığında bu hamle tartışmalı olarak görülüyor. Çünkü yeni seçimle birlikte eski meclis dağılımı meşruiyetini yitirdi. Yeni olası hükümetin taraflarının böyle bir hamle yapması meclisin diğer partilerinde de rahatsızlık yarattı. Yeşiller, FDP ve AfD temsilcileri Merz'in sözünde durmadığını öne sürerek eleştiride bulundu. Ancak Merz seçim döneminde borç freni uygulamasının gerekli olduğunu, özellikle de savunma konusunda bu konuda bir esneme yapabileceklerini söylemişti. Yeşiller Partisi'nin eş grup başkanı Katharina Dröge, Merz'e borç freni konusunda tepki göstererek seçimden bir hafta sonra çıkıp seçmenlere söylediğinin tam tersini yapması belli bir ölçüde vicdansızlık ve küstahlık göstergesidir. Özellikle de borç frenini kesinlikle reform etmeyeceğini söylemişken, dedi. İklim konusunun da hesaba katılması gerektiğini belirten Dröge, CDU ve SPD'nin bunu hiç hesaba katmadıkları açık. Elbette birbirimizle konuşmamız ve müzakere etmemiz gerekecek sözlerine yer verdi. FDP cephesinden de borç paketi kararına tepki geldi. Yeni Bundestag'da FDP yer almayacak. Ancak eski meclis dağılımına göre oylama yapılması planlandığı için bu noktada FDP'ye de söz düşüyor.
FDP Grup Başkanı Christian Dürr, her şey için borçlanmak Almanya'daki insanlar için bir yük ve bana göre sorumsuzca dedi. Silahlı kuvvetlerin güçlendirilmesi gerektiğinin tartışılmaz olduğunu belirten Dürr, ancak bu öneriler savunma kapasitesini merkeze almıyor. Aksine sınırsız borçlanma üzerine kurulan bir koalisyon oluşturuluyor. Birlik partileri böylece seçim kampanyasında verdikleri temel bir sözü bozmuş oluyor sözlerini kullandı. AfD parti lideri Alice Weidel ve Tina Chrupalla da bu konuda ortak bir açıklama yaparak bu önlemlerin eski Bundestag tarafından kabul edilmesini son derece eleştirel değerlendiriyoruz dedi. İki lider seçmen iradesinin göz ardı edildiğini söyledi. Borç paketi haberlerinin çıkmasının ardından Alice Weidel sosyal medya hesabından bu duruma tepki gösteren bir reel paylaştı. Reel'de vergi formu yapmak, Ukrayna'ya askeri yardım yerine bu kaynağı ordunun güçlendirmesine ayırmak gerektiğine, sosyal yardımlar ve vergi düzenlemesi yapılmasının önemine dikkat çekilirken AfD ile 181 milyar euroluk bir tasarrufun sağlanmasının mümkün olduğu ifade edildi. Amerika'nın son dönemde Ukrayna ve güvenlik konusundaki çıkışları Avrupa'da endişe yarattı. Bu nedenle Avrupa'nın kendi askeri gücünü oluşturması gerektiği yönündeki çağrılar askeri uzmanlar tarafından giderek daha da yankı bulur hale geldi. Mevcut özel savunma bütçesi yeni yasama döneminin ortalarında sona ereceği için savunma bütçesi için yeni bir kaynak sağlanması gerektiği düşünülüyor. Tam da bu sebepten dolayı SPD ve Birlik yeni kaynak yaratmak için görüşmeden eli boş dönmek istemiyor. Savunma konusu gündemde kalmaya devam ederken zorunlu askerlik konusu da tartışmaya açıldı. Federal Ordu bünyesindeki dernek statüsünde yer alan Yedek Askerler Birliği askerliğin zorunlu tutulmasının gündeme getirilmesi imasında bulunarak savunma kapasitesinin yükseltilmesinin önemine dikkat çekti. Birlik tarafından yapılan açıklamada zorunlu askerliğin başlatılmasının önemli olduğu ifade edildi. Yıl sonuna kadarsa 20 bin askere ihtiyaç duyulduğu belirtildi. Rezervistler Birliği Başkanı Patrick Sensburg, Alman basınına verdiği demeçte 5 sene boyunca kadın ve erkeklerin zorunlu olarak askere çağrılmasını hedeflediklerini belirterek bu birlik partileri ve SPD arasındaki koalisyon anlaşmasında yer almalı sözlerini kullandı. Tartışmalar devam ederken Savunma Bakanı Boris Pistorius ise birlik partilerinin aceleciliğinden hoşnut değil. Şu an için askerlik entegrasyonu konusunda gerekli altyapıya sahip olmadıklarını söyleyen Pistorius, tüm askerleri barındırmak için gerekli büyüklükte kışlamız yok açıklamasını yaptı. Bakan Pistorius bir önceki hükümet döneminde askerlik uygulaması konusunda bir önerge vermiş ancak hükümetin dağılması sebebiyle bu öneri görüşülmemişti. Yasa tasarısında ise askerlik yaşındaki gençlerle iletişime geçilmesi ve askerlik yapmak isteyip istemediklerinin sorulması planlanıyordu. Erkeklerin bu sorulara yanıt vermesi zorunlu olacakken kadınlarsa zorunlu tutulmayacaktı. Yani işin özünde Pistorius askerlik hizmetinin sürmesini ancak bunun zorunlu değil de gönüllü olarak devam etmesini savunuyor. Hristiyan Sosyal Birliği'nden Florian Hahn bir sene içerisinde zorunlu askerlik konusunun yürürlüğe girmesi gerektiğini ifade ederek mevzuat değişikliğini hızlıca meclisten geçirmenin basit bir çoğunlukla mümkün olabileceğini söyledi. Yeşiller Partisi Meclis Grubu Sözcüsü ise zorunlu askerliğin çağ dışı olduğuna dikkat çekerek bu durumun sadece popülist bir söylemden ibaret olduğunu düşündüğünü söyledi. Hamburg'da gerçekleştirilen eyalet parlamentosu seçimleri 2 Mart Pazar günü gerçekleştirildi. Seçimleri Peter Tschentscher liderliğindeki SPD %33,5 oyla kazandı. SPD'yi %19,8'de CDU, %18,5'la Yeşiller, 11,2 ile Sol Parti, 7,5'la AfD, 2,3 ile FDP ve 1,8 ile BSW takip etti. Bu seçimde SPD ve Yeşiller 2020 seçimlerine kıyasla oy kaybı yaşarken CDU ise oy oranını arttırmayı başardı. Hamburg Eyalet Parlamentosu toplamda 121 sandalyeden oluşuyor. Çoğunluğu elde etmek içinse en az 61 sandalyeye ihtiyaç var. Bu durumda şu an iki seçenek var. Mevcuttaki koalisyon olan SPD ve Yeşiller birlikte yola devam edebilir ve 70 sandalye çoğunluk elde eder. İkinci seçenek ise SPD ve CDU bir koalisyon kurabilir ve 71 sandalye alarak çoğunluğu elde edebilir. Şu anda SPD ile Yeşillerin mevcut koalisyonu sürdürmesi bekleniyor. Başkan Tschentscher, önceliğimiz kırmızı yeşil koalisyonunu sürdürmek açıklamasında bulundu ancak Yeşillerle görüşme yapacağını, bir yandan da CDU ile teması koparmayacağını söyledi. Hamburg seçimlerine katılım oranı %67,7 olurken 5 yıl önceki seçimde 63 katılım olmuştu. Yapılan son seçimde katılım oranı önemli ölçüde artmış oldu. Hamburg'da SPD kazandı ancak bir önceki hükümette yer alan koalisyon partilerinin hepsinin oy oranında büyük kayıp yaşandı. Almanya seçimlerinin tamamlanması sonrasında büyük bir hezimet yaşayan SPD'de parti içi tartışmalar başladı. Parti içindeki bir çalışma grubu olan Göç ve Çeşitlilik Grubu en geç yaz dönemine kadar parti yönetiminin yeniden seçilmesi için çağrı yaptı. Öğrenilene göre parti grubu tarafından yapılan çağrıda 23 Şubat seçimlerinin sonucunun sıradan olmadığı, aksine bir dizi siyasi yanlış kararların sonucu olduğuna dikkat çekildi. Yapılan hatalar sebebiyle SPD'nin güç kaybetmesinden dolayı grup, yönetim seçimlerinin bir an önce gerçekleştirilmesini ve kongreye gidilmesini talep etti. Parti grubu özellikle SPD Genel Başkanı Lars Klingbeil'e tepki gösterdi. Kendisi seçim akşamında liderlik iddiasını bir kez daha vurgulamış ve geçtiğimiz çarşamba günü planlandığı gibi grup başkanı olarak seçilmişti. Söz konusu grubun yazdığı belgede bu duruma ilişkin sorumluluk bilinci sis bombalarının arkasına saklanarak bir sonraki kariyer basamağına çıkmak demek değildir denildi. Çalışma grubunun eş başkanları parti yönetiminde köklü bir değişiklik çağrısında bulunarak nesil değişimi gibi kavramlar bireysel kişileri korumak için bir kalkan olarak kullanılmamalıdır ifadelerini kullandı.
Ve SPD'nin seçim sonuçlarının sorumluluğunu üstlenecek yeni bir parti yönetimine ihtiyacı olduğu belirtildi. Çalışma grubu ayrıca içerik açısından da partinin köklü bir yenilenmeye ihtiyaç duyduğunu savundu. Belgede geri çekilmek, ertelemek ve kötü uzlaşmalar yapmak daha az tartışma yürütülmesine ve partinin olayların akışına kapılmasına neden olduğu ifadeleri yer aldı. Grubun önerileri arasında gelecekte daha net bir duruş sergileyebilmek için parti içinde bir gelecek arenası kurulması fikri de yer aldı. Gelecek arenasında demokrasinin sorunları üzerine kapsamlı şekilde tartışılması ve SPD'nin 2028'e kadar katılımcı bir süreçle temel bir program oluşturulması amaçlanıyor. Alınan seçim yenilgisi sonrasında parti içinde liderlerin geleceği tartışma konusu olmayı sürdürüyor. Saskia Esken yerine geçebilecek olası liderler arasında Saarland Başkanı Anke Rehlinger de var. Ancak Rehlinger bu göreve aday olmayacağını net şekilde söyledi. Bu sebeple de mevcut liderler Klingbeil ve Esken'ın devam edip etmeyeceği henüz belirsiz. Fakat seçim sonrası yapılan parlamento liderliği seçimiyle Klingbeil gücünü artırarak SPD liderliğini ve parlamento liderliğini ele aldı. Almanya'da faaliyet gösteren Deutsche Post 2025 yılının sonuna kadar 8.000 kişinin işine son vermeye hazırlanıyor. Yaklaşık olarak 187 bin çalışanı bulunan şirkette mevcut iş gücünün %4 oranında azalması bekleniyor. Bonn merkezli Deutsche Post verimli ve yalın bir organizasyon yapısı oluşturmak amacıyla tasarruf programı uyguladıklarını açıklarken şirket maliyetlerin yükselmesiyle birlikte zor duruma girdi. Geçtiğimiz sene şirket geliri %3 yükseliş gösterip 84,2 milyar euro olmuştu ama kar %7,2 oranında düştü. Alınacak tasarruf önlemleriyle birlikte maliyetlerin 1 milyar euro seviyesine azaltılması amaçlanıyor. Almanya'da Deutsche Post yılbaşında mektup ücretlerine zam yaparak %10,5 oranında arttırmıştı. Fakat bu tutar şirketin isteğinin altında kaldı. Firma daha yüksek bir zam talep ederken Federal Ağ Ajansı bu talebi reddetti. Şirketin işten çıkarma hamlesi 170 bin çalışanın toplu iş sözleşmesi anlaşmasından 2 gün sonra duyuruldu. 2 sene boyunca geçerli olacak olan toplu sözleşmeye göre ilk yıl %2, ikinci yıl %3 oranında zam öngörülüyor. Ek olarak tüm çalışanlara ek bir izin günü ve uzun süreli çalışanlara ise ekstra bir gün daha verilmesi hedefleniyor. Peki gelelim Almanya'da hava bu hafta sonu nasıl olacak? Mart ayının ikinci hafta sonuna girerken Almanya genelinde bahar havasına yakın bir sıcaklık bekleniyor. Ülke genelinde termometreler 11-19 derece arasında değişecek. Kuzey bölgelerde sıcaklıklar daha düşük seyrederken batı ve güney bölgelerde görece daha ılıman bir hava bekleniyor. Berlin, Brandenburg, Saksonya, Saksonya-Anhalt, Thüringen'den oluşan Doğu Almanya'da parçalı bulutlu hava bekleniyor. Berlin 16, Leipzig 15 dereceyi görecek. Kuzey Ren-Vestfalya, Hessen, Rheinland-Pfalz, Saarland bölgelerini kapsayan Batı Almanya'da ise sıcaklık nispeten daha yüksek olacak. Tahminlere göre Köln'de hava 19, Frankfurt'ta ise 18 derece olacak.
Bu bölgelerde hava çoğunlukla açık ve parçalı bulutlu geçecek. Hamburg'da ve Bremen'de hava sıcaklığı 18 derece civarında seyredecek. Bavyera ve Baden-Württemberg'i içine alan Güney Almanya'da ise sıcaklıklar 15-17 derece arasında değişecek. Münih'te 15, Nürnberg ve Stuttgart'ta 17 derece bekleniyor. Bölgede yer yer bulutlanma görülse de güneş zaman zaman kendisini gösterecek. Gelelim 9 Mart Pazar gününe. Ülkenin kuzey bölgelerinde sıcaklıklar biraz daha düşük olurken batı ve güneyde nispeten daha ılıman bir hava hakim olacak. Sıcaklıklar genel olarak 10-19 derece arasında farklılık gösterecek. Doğu Almanya'da sıcaklıklar cumartesi gününe kıyasla ciddi oranda değişmeyecek. Leipzig 15, Berlin'in 16 derece olması bekleniyor. Batı Almanya'da ise sıcaklıklar cumartesiye benzer şekilde seyredecek. Köln 19, Frankfurt 18 derece olacak. Kuzey bölgelerde sıcaklıklar cumartesi gününe göre biraz daha düşüyor. Hamburg 15, Bremen'in ise 16 derece olacağı öngörülüyor. Güney Almanya'da hava cumartesiyle benzer olacak ancak daha bulutlu geçmesi bekleniyor. Münih 16, Nürnberg ve Stuttgart'ta 17 derece bekleniyor. Genel olarak pazar günü Almanya'nın büyük bir kısmında parçalı bulutlu bir hava hakim olacak. Kuzey bölgelerde sıcaklıklar birazcık düşük seyrederken batı ve güneyde hava daha ılıman olacak. Dışarıda plan yapacaklar için bulutlu bir hava söz konusu olsa da yağış beklentisi düşük görünüyor. Ekonomisiydi, gündemiydi derken sıra geldi kültür sanat etkinliklerine. Vasistdas olarak 4 takipçimize hediye vereceğimiz İlker Gümüşoluk'un Berlin'de 14 Mart Cuma gerçekleşecek olan tek kişilik gösterisinin çekilişi devam ediyor. 10 Mart 15'e kadar devam edecek çekilişe Turkish Expats in Berlin Facebook grubumuzdaki çekiliş gönderimizin altına birlikte gitmek istediğiniz arkadaşınızı etiketleyerek katılabilirsiniz. Şimdiden iyi eğlenceler diliyoruz. 1-6 Nisan tarihleri arasında Vasistas'ın da sponsoru olduğu Türkiye dışındaki en prestijli sinema festivali Münih Türk Film Günleri'nin 36.sı düzenleniyor. Bu yıl Türkan Şoray'ın onur konuğu olduğu festivalde 12 uzun metrajlı film, 8 belgesel ve 7 kısa film gösterimde olacak. Selvi Boylum Al Yazmalım'la açılışı gerçekleşecek olan festival hakkındaki tüm detayları açıklamaları bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Bir diğer güzel etkinlik ise 18 Mart Salı günü Fazıl Say Berlin'de sahne alacak. Bilet detaylarını açıklamadan ulaşabilirsiniz. Vasistdas ile gündemde kalmaya devam etmek ve bizi desteklemek için lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra zili açarsanız yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Gündemi WhatsApp üzerinden de takip etmeyi isterseniz Vasistdas WhatsApp kanalımıza dahil olabilirsiniz. Linkini açıklamalarda bulacaksınız. Peki siz bu haftanın gelişmeleri hakkında ne dersiniz? Haydi yorumlarda buluşalım.